Loot'un mu kötü? Oğlum Rose Farm'dayız lan. E, Iceberg'deyiz. Şeye git. Ortadaki büyük binaya git.
Dolu.
Ya aynen, kim alacak ki zaten orayı?
<laughs> Kim alabilir ki başka? Dolu diyor bir de ya.
Bekle, ben ona gideceğim ki. Ya hayır, iki kişi var bir de ya. Oraya var ya şu an süpürdüler.
Dolu.
Süpürsünler oğlum. Öteki evlerde de var bayağı. Cyber silah varsa söyle lan.
Hocam ben diyeyim işte peşin peşin dolu.
Ben P doksan mı oynuyorum?
Uzatılmış var fazladan bir tane bende.
Ben P doksan mı oynuyorum?
Ya uzatılmışı da adam topluyor ya.
İkinci M dörde
Ben P doksan mı oynuyorum?
Ya uzatılmışı da adam topluyor ya.
İkinci M dörde
Gel bakayım.
Osman M yirmi dört buldun mu lan?
Bulsam ben kullanırım.
Ya bak ya şerefsiz ya. Ben de geldim oradan buraya ya.
Bulsam kullanırım.
Loot yapmadım. Ayıp değil mi lan?
Bende dört yok ya. Bende holo var.
Sana atayım oğlum ben sana dört.
Oğlum bu lazer var burada, burada lazer var. Hocam burada lazer var.
Lan lazer ne yapacağım oğlum? Holo daha iyi.
Ben sana dört atayım. Ben sana getiririm dördü, tamam sen rahat ol.
Dur geliyorum. Geldim ben.
Burada kal. Aa bak bir tane daha dört buldum.
Oh. Bugün akıyor maşallah.
Burada dört. Oh!
Lan şey alan gelmiş.
Gelsin gelsin bir şey olmaz. Kırma silah var.
Biz mal gibi hala lootlanıyoruz ya. Kim o süren arabayı?
Evet.
Ben.
Lan dursana.
Bizi bekleyecek misiniz arkadaşlar? Şoför o öteki adam mı? Yok Ömer'miş.
Benim.
Ayvayı yedik.
Lan oğlum bir dur.
Hocam bin bir.
La bir bineyim bir bineyim.
Alandan Ömer'in sürüşünden öleceğiz diyeceğim. Alan dibimizmiş lan zaten. Arabaya da gerek yok.
Hocam iki yüz metre daha gideceğiz. iki yüz metre daha gideceğiz.
Olsun git.
Aman iki yüz metrecik ne olacak ya.
Ne var ya? Şuradan şurası var.
Çıkmıyor abi, sen şuradan bir takla attırtayım da gör.
Ne, bak abi bunu bile beceremiyor ne diyeyim ya.
Aa atamadım. Mükemmel park etti yalnız.
Taklattım.
Orada arabanın devri düştü dua et.
<laughs> Adam mükemmel park etti.
Hocam biz gene mi sitene geldik ama hadi Allah yürü.
Hayır bir de buraya gelmeyeceğiz deyip gelmek. Ne diyeyim ya.
Aa, adam var.
Nerede? Binada mı?
Ben gördüm.
Biden bir şuradan da.
Headshot'ı var.
O o o.